Merhabalar arkadaşlar. Bugün E-Devlet'ten emekliliğimize ne şekil bakabiliriz onu öğreneceğiz sizle. Öncelikle Google'dan E-Devlet diyoruz. Girişimizi yapalım. Giriş yaptıktan sonra arama kısmında çalışma hayatım diyoruz. Şurada gördüğünüz gibi dört A ve dört B tescil emeklilik bilgileri var. dört A S G K hizmetini göstermektedir. dört B ise Bağkur. dört B'den şuradan bakabilirsiniz. Yaşla ilgili, günle ilgili şartlar var. Bir de dört A'da ise aynı şekil S S K'dan gün sayısı, işe giriş. Bu şekil siz de emeklilik şartlarınıza bakabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.